Salam dostlar, bugün sizlerle birlikte o kadar yorgunum ki bir günde 6 tane video, 4 tane shorts hazırlayan uşaq görürsünüz qarşınızda. Amma əməyimin qarşısını ala bilmirəm. Amma. Bu oyunumuz Speedrunner 3D oynuyoruz. Yani oyunu hiç bilmirəm. İnşallah reklamsız da olar. İnşallah yani. Bilirim var, bilir. İşte hedef. Göreyim. Neynirsən sen? A, telefona baxsan da. A, başarı kilidi açıldı. Böyrəyindən vurdum hə. XP idi. Abi reklamını deme bana. Aha reklam deme. Allah'ım ne olur reklam olmasın. Sürdür. Seni mi vurmamız lazım biz? Şöyle değil mi? Görev başarısız. Masum birini öldürdün. Abi bana desene masum biri ya o ya. Düşünsene bir tane masum birini öldürdük. 150 taşımızın 150 taşını da istiyor. Yoksa 10 dolar istiyor. Kimi vuralım ya? Kimi vuralım? Ha, şimdi kimi vuralım ya? Kırmızı hedef, kırmızı ceket. Ha şu kırmızı ceket. Ha şu kırmızı ceket. Şöyle şuradan vursak ne olur? Aha vuramadık. Hedef kaçıyor. Abi hedef kaçınca, abi ben PUBG oynadım abi. Hedef kaçınca öyle bir vuruyordum ki anlayamazsınız. Abi galiba internetsiz ya. İnternetsiz diyorum. Galiba reklamsız. Abi inşallah öyledir. Hedef koşan.
Arkadaşlar koşan adamı vurmalıyız. Bir dakika bir dakika, nereye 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 nereye? Kaçtı mı adam? Tekrar dinle. Arkadaşlar ben yani bayırdan bir ses geldi arkadaşlar. Ona göre videodaki kapattığım ses gitsin bilmiyorum. Ben video çekince uçakta da adam herkes gidiyor. Nereden koşuyor bu? Hırsız mı bu? Aa, abi bu oyunu çok sevdim ya. İlk tüfeğim. Ne? Abi bana iyi bir silah ver ya. Bu nasıl bir silah ya? Görevleri hiçbirisini okuyor. Abi Türk oyunu galiba. Çünkü ya da Türk oyunu değil ya. Biliyorum biliyorum biliyorum. Görevleri başlayan insanlar oynuyor. Görevler zaten bir insan öldürmek. Şiddet. Şimdi nişancı nerede agam? Aha aha. Kim vuruyor lan sen? Lan insanların çocuklarını mı vuracaksın? Galiba şimdi ateş edecek. Kime ateş ediyorsun sen ya? Bana ateş etmesin. Bir mermi mi var? Ne yaptı bana? Bana mı vurdu? Bir dakika ben çıka mı bastım? Hayır çıka değil. Galiba adam bana vurdu. Öldük. Sen kime vuruyorsun lan? Aha değişti adam. Senin o elleri, sen beni o ellerle mi buldun? Al sana o elleri paramparça ederek. Dış. Sen bana o elle mi vurdun lan? O eli paramparça ederek. Şimdi görevler. Görevler zaten değil mi ya? Ne görevler ya? Boşa zaman kaybediyoruz. Abi internetsiz. Abi benim en sevdiğim oyun Wi-Fi'siz ve internetsiz. Galiba bir internet var ama.
Bank of cana. Şimdi aha bu. Ne var lan onların içerisinde? Hedefi kaçırdığı mı? Aga galiba. Aga galiba sonsuz mermim var. <laughs> Süper. Süper aga. Süper. Ne? Çattaki 3 adam. 3 adam mı vurmalıyız? Aha şunlar. İlk önce şundan başlayalım. Kafadan işaret. Şimdi seni vuralım. Ah, hedefi kaçırdık. Nasıl ya? O hareket mi etti? Hayır. Hayır. Olamaz ya. Nasıl ya, nasıl? Ben dürbünümü iyi yapmam gerek. Param yok. İyi, çabuk çabuk. Şunu bizden şuradan çekelim. Çabuk ol, çabuk ol. O adamın kafasından öyle vuracağım ki. Nereye nişan alıyorsun lan? Bakın silah kıpırdıyor. Benim hatam değil.
Hahan da vurdum. O kalbi sökeriz biz. Bir dakika, cephanelik. Oy, burada paralar çok iyi. Ne diyorsun? Ne? Hayır, hayır, hayır. Ben başka oyunlara yatıracağıma gelip bu oyuna mı yatıracağım? Zaten sileceğim. Benim ana oyunlarım zaten hedef rehinci. Aha. Gödev ama. Masum birini mi öldürdüm? Senin ne işin var lan orada? Aha, polisler de var lan. Yok, polise sıkmak olmaz. Polis adamdır. Şunun kafasından sıkalım. Ama biz şu anda yanlış bir şey yapıyoruz. Polislerin işine karışıyoruz. Yanlış bir şey yapıyoruz. Polislerin işine karışmak olmaz. Ne? Reklam mı? Hayır. Hayır, hayır. Aha. Bir dakika, bırak beni Mobize. Ah.
Hı. Başlayalım görevlerimize. Başka kimleri öldüreceğim? Sındım ya bu oyuna. Tek tek. Şimdi çantada çanta alan adam. Çanta alan ne ya? Ha şu mu? İyi bir silah ama benim baram yok. Komutan da oradan bana sokuşturuyor ki al sana iyi bir şey gelir. Ana aga bu oyunu da oynamayın ya. Burada da reklam varmış ya. Bıktım bu reklamsız oyunlardan. Ama Supercell oyunları adam ya. Bir tane haydi hayda ama kendisi çıkmıyor ama kendiniz yapabiliyorsunuz. Ama Supercell'in tüm oyunlarda reklamsız adam ya. 4 nişancı mı? Ne yapıyor? O bana vuruyor. Abi tekte vurmuyoruz ya. Tekte vurmuyoruz. Tekte. Bir dakika. Başlayalım bir tane daha da. Aa, çıras var. Abi hepsini tekte vurmalıyız. Sen gittin. Sen de gittin. Bunu vurursak ne olacak? <laughs> Tekrar oynamaya başla. Abi polise vurduk. Aga be.
Yanlışlıkla ben eli vurdum. O suçluydu. Ana telefonumu şey azaldı. Ne? Sen be? Abi nasıl ya? Seni nasıl vuramıyoruz ben ya? Nasıl vuramıyorum? Ne oldu lan? Seni var ya seni. Nereye kaçtın lan sen? Buydu galiba o. Al sana. Sen de al. Şu cephanemi doldurun. Aa, o ölmedi. Nasıl? Nasıl ya? Abi bu ne ya? Ne yaşıyorum ben ya şu an ya? Ne yaşıyorum? İyi vurmamız gerek insanları. İnsanları iki tane vurmamız gerekiyor. Abi. Tüfekimiz. Kelleden yedi. Kelleden yiyince galiba tek atıyoruz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Daha 4 tane video daha da çekmeliyim. Çünkü ben yani 2 tane video çekmeliyim. 3 tane de short çekmeliyim. Çünkü ben 2 günlük kanalım yok. 3 günlük ya da 4 günlük kanal videosunu çekmeliyim. Yani bilmiyorum yani çekiyorum çekiyorum sonra da yani işimi garantiye alıyorum. Neyse dostlar, sağ olun, salamat kalın.